Merhabalar. Adın soyadın nedir?
Betül Atalay.
Betül Atalay.
Atalay.
Peki Betül'cüm, sen şeker hastası oldun. Olduğunu öğrendiğin zaman moralin çok bozuldu değil mi?
Evet.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor. Niye?
Kendi alanımda uğraşmak istedim.
Çünkü başına geldi. Damdan düşen adamın halinden damdan düşen anlar. Ben de bu işten hastalananı iyileştireceğim diye iddialısın artık. Mücadele etmeye karar verdin. İnşallah. Çünkü senin gibi azimli, senin gibi inançlı, senin gibi bu tip hastalığa yakalanmışları kurtarmak için gerçekten böyle insanlara ihtiyaç var. Oturup sabah akşam kimyasal ilaç yazmaktan, karşıdaki hastasını dinlemekten aciz olan insanlardan ziyade onunla birebir ilgilenen insanlara ihtiyacımız var. Viranşehirlisin ama Bursa'da oturuyorsun. Keçi peyniri yiyor musun?
Evet.
Peki ne yedin de hasta oldun? Kısaca bir anlat bakalım. Çünkü bak birçok kişi seni dinleyecek, birçok kişi senden örnek alacak aslında ablasın.
Cips, yağlı şeyler, çikolata.
Çikolata. Wow, hangisinden? Sütlü olanlardan mı, bitterlerden mi? Gofretlerden mi?
Genellikle gofret.
Evet, demek ki yakaladık seni. Peki hani üçü bir arada o şey pardon, üçü bir arada Nescafe'ler onları falan içtin mi çok? Kola içtin mi? Meyve suları çok içtin mi?
Kola işte.
Peki arkadaşlar ne tavsiye edersin? Neye çok dikkat etsinler hastalığa yakalanmamak için?
Yağlı şeyler tüketmesinler.
Yağlı şeyi tüketmesinler. Peki geldiğin zaman şekerin kaçtı? 300'lerde 400'lerde diyordum.
300'lerde 400'lerde.
O civarlardaydı. Bir ay oldu değil mi? Peki şu anda düzene girdin. Az önce güzel bir şey söyledim bana. 90'lara 100'lere kadar indi dedin artık. O noktalara kadar geldik dedin. İnsülini artık 6 doz falan vuruyorum dedin. O şekilde indirdim. İnşallah bir ay sonra tamamen bu olay yok olacak. Tamamen rahatlayacaksın. Tamamen kurtulacaksın. İlk bir ayın sonucu olarak bunu ortaya koymuş olduk. İnşallah daha da iyi olacaksın Betül'cüm. Peki beslenmede en çok neye dikkat ediyorsun şu anda? Ne yiyorsun? Sabah ne yedin?
Peynir, zeytin, ekmek, kaymak,
Peynir, zeytin. Oo, keçi peyniri ama değil mi?
keçi peyniri.
Yani inekli değil mi? İneklik yapmaya lüzum yok yani. Keçilik yapacaksın. Ya anlat bakalım, seni dinlesinler. Hep ben konuştum ya. Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun şu anda?
6.
6. sınıfa gidiyorsun. Hangi takımı tutuyorsun?
Fener.
Fenerli. Oo. Peki Aziz Yıldırım hakkında ne düşünüyorsun? Şike yaptınız mı? Doğru mu? Var mı böyle bir şey? Tabii hiçbir Fenerli kabul etmez. Hiç, onlar temiz yani. Hiç şike yapmadılar. Onun için ama şeker hastalığı diye bir gerçek var. Onu da reddedemezsiniz. Fenerliler onu da reddedebilir. Biz şekerle işimiz yok diyebilirler yani.
Peki bu şekerle ilgili artık kurtulacağına inanmaya başladın. Örnekleri de geldiğinde burada görmeye başladın. Bak baban da seninle bizzat ilgileniyor. Her gün ne kadar yol yürüyormuş sana keçi peyniri, keçi sütü almak için?
20 kilometre.
20 kilometre. Babanın da artık bundan sonra yüzünü güldüreceksin inşallah. Annenin de yüzünü güldüreceksin. Peki geceleri rahat uyuyorsun değil mi artık?
Hı.
Eskideki sıkıntıların kalmadı. O tuvalete sık sık çıkmalar, zayıflamalar, kaç kilo vermiştin?
Bir ara 7 kilo vermiştim.
7 kilo vermiştin. Şu an toparladın, yanakların alal oldu. Peki arkadaşların ne diyor sana? Artık normalsin, hiçbir şey sıkıntın kalmadı. Ama yemeğine dikkat etmek zorundasın. Bir ay sonra inşallah meyveler de başlayacak. Her şey de yoluna girecek. Erik geliyor, kiraz geliyor, kayısı geliyor, güzel günler geliyor. İnşallah daha da güzel olacak senin için de. Peki son söylemek istediğin nedir arkadaşlar? Ne tavsiye edersin? Şuna dikkat edin, neye dikkat etsinler? Kek yesinler değil mi hala? Kolalar içsinler değil mi?
Yesinler de çok değil.
He.
Sizin gibi.
Hiç yemesinler desene. Yesinler de. Doktorlar dedi değil mi?
Hiç yemezse de olmaz.
Arada bir yesinler, ondan sonra dozu aşmasınlar ama. Ama duyduğum kadarıyla sen dozu aşıyorsun, çok fındık yiyormuşsun. Ama dozu aşmaman lazım. Hep yemek istiyorsan az yiyeceksin, hep yiyeceksin. Çok yersen Allah da tıkar önünde az eder. Ondan sonra fazlasını hastalık verir. Demek ki az yemek lazım. Daha iyi olmak lazım. İyi, biraz sonra görüşeceğiz. Videonu çekeceğiz, tekrar konuşacağız. Tamam mı? Demek şekeri 350-400'lerden 90'lara çektik. İnsülin dozu 6'ya indirdik. Daha daha iyi olacak. Tamam. Seni seviyoruz. Sen de bizi seviyor musun? Bir el salla bakalım, bir herkes görsün. Tamam, hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.